Evet. Yeni bir videoya herkes hoş geldi. Bugün League of Legends çekeceğiz. Kadim dostum Deniz'imle botta Cihan satış koydu. Onun buradan götünü zoom zoomlayayım.
Şekerim yükseldi kardeşim, teşekkürler.
Ama oynamıyor ama konuk. Sesli bir konuk. Videonun hemen başından videoyu beğenip yorum yapıp videoyu beğenip videoyu beğenip yorum yapıp beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim.
Hı.
Daha fazla LoL içeriği istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Bizim de makaramız bu be.
Makara yapıyoruz be kardeşim. Hayatımız makara be.
Bir de LoL atalım dedik. Az önce C S videosu çektik. Yarrak gibi oldu ama. Deniz, benim ne oynayasım var? Jhin oynayasım var ya.
Çok fark çok farklı bir şey oynayacağım ben.
Mendili eline, mendili verdim yine. Fırat Debriyaj abimin yeni şarkısı çıkmış, <laughs> gördünüz mü?
Mendili verdim geline.
Fırat Debri, Fırat Debriyaj abim.
Gördüm.
Kara kına yolla.
Oğlum şeyi gördünüz mü?
Hayır.
Almanya'daki altı yüz bin Türk vatandaşının sadece, yani Türk'ün sadece on beş bini çift pasaport almış.
Hı. Hı.
Geri kalanı beş yüz seksen beş bini kardeşim Alman vatandaşlığı tercih etmiş. Teşekkürler.
Hı.
Aha. Gel.
Buraya oyna, buraya oyna, buraya oyna, buraya oyna.
Sıçtım nereye kadar tavalar sıçtım. Olur oğlum. Geri zekalı.
Buna dön.
Buna vur.
Tamam, bu nasıl bir oyun oğlum şu <laughs> Yani Deniz'imle yıllardır botta çok dirsek çürüttük.
Tamam. Çık.
Değil mi Deniz'im?
Aynen öyle. Mesela
Mesela
mana sıkıntısı var.
mana. Karşı jungle'ı kim? Lilia'ymış. Onu oyna. Amına sikeyim, öldüm. Çok iyi.
Mana, mana yok. Mana yok.
Vallahi bende de hiçbir şey yok. Attım iki speli birden.
Flash baitleyebilirsin. Diyeceğim de. Gerek var mı ya?
Kurabiyeyi de bastım. Dur bakayım, durmaya çalışayım.
Dur ben onu bir, bir movie çekeceğim kanka. Böyle.
Tamam, tutuştur at yok. Buna da vurabildiğimi vuruyorum. Ana ne vurdun o.
Bende kalsın. Oy kanka. Kal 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 burada kal. Kanka kalsın burada.
Çok güzel. Hemen videoya bir like geldi mi böyle? Zın zın.
Kanka. Adamların hayalleriyle oynadık.
Aynen öyle oğlum.
Kanka öldü adam adına.
Buna koyayım var ya, deniz, deniz adamı nasıl darlıyor. Anası.
<laughs> Bak ama.
<laughs> Ay benim attı bir şeye bak.
Adamın gelişe bir bak hele ya.
Anam kimi de minyona tıklayabilsem bana sövmeyin, ne zamandır LoL oynamıyorum. Ha oynuyorum aram. Prime dönemimiz bitti diyebilir miyiz Deniz'im?
Eskiden lan.
Yaşlandık amına koyayım. Yaşlandık.
Yaşlandın be.
Tamam kardeşim.
Tamam kardeşim.
Ya kanka takip et ya. Takip et. Sen ne yapıyorsun?
Sen bir orospu çocuğusun.
Ya mal maymun ya.
Dört bir bak.
Mal maymun Yasuo.
At. Oğlum Vlad benden shutdown aldı.
Tamam kanka siktir git. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bu bende kalır mı? Bak şerefini siktiğimin
Git yeter ki git ya.
işe yaramaz çöp torbası. T P geldi Deniz. Arkaya T P yedik.
Oo. Bana koyayım. Niye beş kişi burada?
Ana kodumun oyunu vuracağım şimdi. Bir canı kaldı.
Geliyor geliyor geliyor.
Şu red'e gideyim ben. Anneni. E Deniz kanka yürü artık bota ya. Amına koyayım. Neyse.
Warwick de geldi de kanka.
Bendeki de eşeklik amına koyayım ya. Bende de var eşeklik.
Botu niye zorladın sen, ben onu anlamadım hocam.
Kanka şu çalıdan çıkıverdiler ya. Şuradan yürüyüp red'i alacaktım. Gel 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 gel.
İstiyorsan on milyon ol. Yani yine geliyorum da. Yok yine bir şey.
Tamam güzel.
Ay babanın amına koyayım.
Kanka ben buraya bir şey yapamam. Anca bunu yaparım. Çok iyi. Oy. Zeitnot klasmanı ve gameplay diyebilir miyiz kardeşim?
Evet, yarrağım gibi bir oyun.
Bak.
Şurayı görmüyoruz. V V'ye bak, her gördüğünü atlıyor amına kodumun.
Kanka dar alandasın.
Onu fark ettim.
Bana geldi bana geldi.
Help, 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 help.
Baba
Ya kanka şuna bir bak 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 bak.
vallahi help melp deme kanka.
Bak maymunu gördün mü?
Ben sana hacım sen ne o işin var orada ya? Bak sikeceğim seni de ha.
Kanka ne işin var? Arka tarafı kestim işte ya.
Hacım, ama iki kişi çıkartmışsınız bak. Görüyorsun değil mi? Diğerlerinin hepsi full can yani.
Ya kanka ne yapayım?
Ve en işe
Her şeyde ben vurayım. Adamın bu build'e bak. Evet, editlerken fark ettim. Ve amına koydum adama demezler mi şuradan yürüsene diye. Yarrak gibi adamın peşinde koşmuş bak bak. Bak aç köpeği görüyor musun? Bak. Aç köpek bak. Bir de help diyor bak.
ya o ejder gitti ya.
Ejder gider kanka. Mesela bizim
Paramı kullanmamız lazım.
kan- kanka yani görüyor musun?
Bak hala bir şeyler yapıyorlar. Biz gidelim. Bak, kuş da buraya gidelim hadi. Gel.
E, elo, elo kanka. Elo bok çukuru elo kanka bizim. Onu bildin değil mi? Bok çukuru.
Baron buff'ı biraz kullanalım ya. Biliyorum hacım.
Gel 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 böyle gel.
Yapacak bir şey yok.
Benim yanımda dur. Nereye gittin amına koyayım? Ya bu kadar basit bu oyun işte amına koyayım. Lan var ya osurtuyorum ha. Bak şimdi. <laughs> Senin amına koyayım ya.
Vallahi
Denedim A Q. Haklı bu arada lavuk. Bebeğe hak verdim bu arada.
Gençlik ben kaçıyorum. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz canım. Mümkünse bir daha bir üç beş sene görüşmeyelim.
Tamam canım. <laughs> Hadi iyi geceler.
Hadi.
Yapma onu, yapma onu.
Kanka sıkıntı yok. Şunu bir kessem ölmeden tamam. Kanka sen ne yapıyorsun? Kanka bu ne yapıyor?
Takım nerede bro?
Abi ben anlamadım ya bu oyunu.
Ben şöyle
Kanka şuna vurur musun? Şuna şuna yap şuna. Adama ver kalkanı. Aynen öyle. G G. Iy, lige bak. Bok ligi kanka. Gold iki amına. <laughs> Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için herkese teşekkür ederim. Videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Dediğim gibi. Başka LoL videosu isterseniz yazabilirsiniz. Bizden bugünlük bu kadar. Var mı Deniz'im ekleyeceğim bir şey?
Uzun süre LoL oynamayalım kardeşim.
<laughs> Hayır. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz. Bye bye. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun.
Allah.
<laughs> Onu koyacağım. Onu koyacağım.
Kanye West, karını bir daha öyle cıbıldak paylaşma. Karın tam benlik çıtır. God Bey'se selamlar. Hepinizi seviyorum baba. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Görüşürüz. Bye bye.